Şimdi değerli izleyenlerimize bir çağrı yapalım önce. 0 232 411 4 411. Evlilik hazırlığındaysanız ve evlenip evlenmemeye karar veremiyorsanız, bu doğru kişi mi diye düşünüyorsanız, evlendiniz, sıkıntılar var, ne zaman bir evlilik danışmanına ya da psikoloğa başvurmalıyım diye düşünüyor musunuz? Birlikte olduğunuz kişiyle mutlu musunuz? Sorunlarınız için lütfen bizi arayın. Psikoloğumuzla birlikte sizlere yardımcı olmaya çalışalım programımızın bu bölümünde. Elimizden geldiği, dilimiz döndüğünce diyelim. Yanlış bir şey söylemedik umarım.
Hayır, çok doğru.
Doğru değerlendirdik değil mi?
Evet.
Peki.
Tabii.
Şimdi gençler, evlilik yaşı bir kere yükseldi herhalde değil mi? Eğitim yaşının yükselmesiyle birlikte.
Elbette.
Artık dolayısıyla gençlerin biraz daha, gençler bile demeyelim, yetişkinlerin biraz daha bilinçli bir şekilde evlenmeye karar verdiklerini söyleyebilir miyiz?
Yaşla birlikte tabii ki biraz daha bilinçli olduklarını söyleyebiliriz ama hala yeterli bilinçli hazırlığın yapılmadığı kanaatindeyim ben. Birçok evlenen kişinin yeterince bilinçli hazırlık yapmadan evliliğe adım attığı kanaatindeyim. Bir evlenelim.
Evliliğe asla yeterince hazır olamaz mıyız diyorsunuz?
<laughs> Bu zaten zor, doğası gereği, bu işin doğası gereği zor ama bir evlenelim de sorunları çözeriz bakış açısının hala hakim olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Hı hı.
Evlilik yaşı geldi, artık evlenmeliyiz diye evlenen insanların da oldukça çok büyük oranda olduğunu düşünüyorum.
Bizim toplumumuzda o çok vardır değil mi? Yaşı geldi artık.
Çok var.
Senin zamanın geldi de geçiyor bile.
Evet,
Tohuma kaçacaksın. Bunlar hep bizim sözlerimiz.
doğru. Bir sonraki görev gibi, yani eğitim bittiyse, meslek yaşantısına başlanıldıysa bir sonraki aşama evlilik gibi algılanıyor ama ben bunun çok da doğru olduğu kanaatinde değilim.
Evet. Bir psikolog olarak çocuk için evlenmek, birçok çift diyor ki eğer çocuk söz konusu değilse ben flört yaşarım daha iyi. Evliliğin sıkıntılarına katlanmam. Çocuk için evlenilir diyor. Buna katılıyor musunuz?
Aslında tek avantajının çocuk sahibi olmak, yani meşru yoldan çocuk sahibi olmak olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Kadın doğası, erkek doğası açısından evliliğin şu ana kadar geliştirilmiş en iyi ilişki modeli olduğunu düşünüyorum ben. Bağlılık açısından, güven açısından, güvenli bağlanmanın mümkün olabilmesi açısından evlilik en iyi model. Yani tek avantajının meşru yoldan çocuk yapmak olduğunu düşünmüyorum. Bu da bir avantajı tabii ki, önemli bir avantajı. Ama sadece bunun için evlenmeyi düşünen çiftlerle pek karşılaşmadım ama muhakkak vardır, az sayıda da olsa. Bu da çok sağlıklı bir evliliği getirmez beraberinde. Evlilik çünkü çocuğa dönükse, çocuk içinse, çocuk doğduktan sonra devam ettirmeye de gerek kalmamış demektir. Sonra da bitirilebilir. Yani bitirilir herhalde böyle bir ortamda, böyle bir evlilik başlamışsa. O anlamda onun çok sık yaşanılan bir şey olacağını düşünmüyorum.
Eskiden evlilikler daha uzun sürüyordu. İnsanlar birbirlerine mecburlar mıydı? Birbirlerini pek de görmeden görücü usulü ya da yarı görücü usulü evleniyorlardı. Bazı sıkıntılar da vardı. Buna rağmen bir ömür devam eden evlilikler vardı. Oysa şimdi tanışıyorlar, görüşüyorlar, sevişiyorlar. 6 ay sonra Güp.
Evet.
Nedir bunun sebebi?
Şimdi bugünün evliliklerinde beklenti çok yüksek. Bence bu birincisi. Beklenti şöyle yüksek. Bir kere duygusallığa yapılan vurgu giderek artıyor. Yani evlilikteki duygusal beklentiler, romantik beklentilere yapılan vurgu giderek artıyor. Böyle olunca da evliliğin doğasına aykırı bir durum gelişiyor. Evlilik bu kadar romantik bir kurum değil. Çok gerçekçi bir kurum bana kalırsa. Çok gerçek bir şey.
Yoksa kurum denmezdi diyorsunuz.
Yani bu açıdan da yaklaşabiliriz.
Yani kurum denmesinin bir sebebi olmalı.
Doğru, doğru, doğru.
Kurum. Demek ki mantık var işin içinde. Duygusal bir kurum olabilir mi?
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
TRT, Türkiye Radyo Televizyon Kurumu duygusal bir kurumdur diyemeyiz bunu.
Diyemeyiz. Çok doğru. Yani evlilikteki duygusal faktör bu kadar ağır basmaya başlayınca evlilik doğası gereği bu beklentiye karşılık veremiyor. O zaman tabii ki insanların evlenme amacına aykırı bir durum gelişmiş oluyor. Yaşayamayacaksan bu duygusallığı, bu romantizmi, bu evliliğe katlanmanın amacı ne? Gibi.
Yönetmenim soruyor siz evli misiniz diye.
Evliyim.
Yani teoride mi pratikte mi biliyorsunuz onu merak ediyor galiba.
İkisinde de, her ikisinde de hem teoride hem pratikte 9 yıldır evliyim.
<laughs> Hı hı.
İzmir biliyorsunuz boşanmalarda birinci sırada. Biz birinciyiz, Türkiye birincisiyiz. Keşke olmasak diyeceğim ama o yüzden 9 yıllık bir evliliği de artık iyi kötü tecrübe sayabiliriz diye düşünüyorum.
Kesinlikle sayabiliriz. Zaten kritik yıllar varmış. 4. yıl galiba ilk olarak.
16. yıl riskli deniliyor. Onlar Amerika, aslında şöyle, Amerika'da yapılmış birçok çalışmanın sonuçları olduğu için 16.
4'ün katları mı oluyor? Hı hı.
yıl genelde çocukların eğitim için evden yavaş yavaş uzaklaşmaya başladıkları yıllara karşılık geliyor Amerika'da. O zaman aslında biz de yavaş yavaş oraya doğru gidiyoruz. Çocuklar uzaklaşınca çocuk için sürdürülen evliliklerin devamına gereklilik kalmamış oluyor.
Evet.
Çocuğum için katlanırım diyen kadın,
İşin içinde dostluk değil, biyoloji tamamen hakimse o evlilikte doğal, gayet de mantıklı aslında.
evet,
4 yaş, 16 yaş bunlar çocuğun kendi kendine yetmeye başladığı yavaş yavaş yaşlar. Yani 4 yaşında çocuk iyi kötü kendini idare etmeye başlıyor.
evet, evet, evet.
Yani tamamen anne bağımlılığında olmuyor. Dolayısıyla galiba o yaşlarda zaten biz hani tamam misyon tamam, görev tamam diyebiliyor bir çiftte.
Doğru, doğru. Yani çocuğum için her şeye katlanacağım diye dişini sıkan anneler artık isyan bayrağını çekiyorlar.
Hep de biz isyan ettiriyoruz değil mi sizi yani şimdi? Anneler isyan bayrağını çekiyorlar. İzmir'de de öyle. Kadınlar başlatıyor değil mi boşanmayı? İzmir niye böyle?
Kadınlar başlatıyor. Ben şöyle düşünüyorum. Tabii ki yalnızca erkeklere suçu yüklersek haksızlık etmiş oluruz.
Hı hı.
Ama erkeklerin de artık değişmeleri gerekiyor. Çağ değişti, insanlar değişti, sosyal koşullar çok değişti. Yani insanın biyolojik evrimini biliyoruz. İşte sosyolojik evrimi diyecek olursak 50 yıl öncenin toplumuyla bugünün toplumu arasında korkunç bir farklılık olduğunu biliyoruz. O zaman psikolojik evrimden de söz etmek zorundayız. İnsan psikolojik olarak da evriliyor, gelişiyor, değişiyor. Kadın artık ifade özgürlüğü arıyor, kendisine değer verilen bir ortam arıyor, haklı olarak.
Bir de çok da haklı bulmadığım bir şekilde romantizm arıyor. Bunu çok haklı bulmuyorum. Bunun üstünde konuşmak lazım, detaylandırmak lazım.
Kadının romantizm arayışını mı haklı bulmuyorsunuz?
Çok haklı bulmuyorum. Biraz gerçek dışı bir beklenti olarak değerlendiriyorum.
Sizi bana Allah gönderdi <laughs> diyerek.
Birçok erkek bana bunu söyler.
Değil mi?
Erkek danışanlarım içimi okudunuz derler.
Evet. Evet.
Tam benim hislerim bunlardı derler.
Neden peki?
Çünkü şöyle genellikle, şimdi evlilik öncesi ilişkiye şöyle bir bakalım. Genellikle iki tarafta nazik, iki tarafta pozitif yönlerini sunuyor kişiliğinin.
Hı hı.
Buna psikoloji literatüründe biz olumlu benlik sunumu diyoruz. Ya da impression management, izlenim yönetimi diyoruz.
Hiç böyle havalı laflara girmeden bizim kültürümüzde köprüyü geçene kadar diye bir söz var.
Diyebiliriz.
Öyle de diyebiliriz.
Ama bu bizim kültürümüze özgü bir şey değil. Bu kültürden bağımsız evrensel bir gerçek.
Hı hı. Tabii. Tabii.
Hepimiz az ya da çok olumlu benlik sunumuna giriyoruz. Yani kendimizi daha olumlu takdim ediyoruz ilişkilerde.
O bizim fragmanımız oluyor değil mi? En güzel sahneler filmin fragmanında gösterilir.
Evet, bu tabii evlilik söz konusuysa, yani birini nikah masasına oturtmak gibi bir gayeyle yola çıkılmış bir ilişki söz konusuysa bu olumlu benlik sunumu biraz daha fazla yaşanıyor ki erkeklerde daha fazla yaşandığı kanaatindeyim.
Hı hı. Öyle mi?
Kadınlar şunu derler, siz de eminim çok sık duymuşsunuzdur, hepimiz duymuşuzdur yaşamımızın bir döneminde kadınlarla görüştüğümüzde, konuştuğumuzda ben çok dinliyorum. Ben onu tanıyamamışım, evlendiğim adam bu değildi. Ben bu adamla evlenmemiştim. Benim flört ettiğim adamla şu anki kocam aynı insan değil derler kadınlar. Üstelik bunu bu kadar çok kadın söylediğinde umumun kabulü ilkesinden yola çıkarsak, genelin kabulü doğrudur gibi bir ilkeden yola çıkarsak, o zaman demek ki kadınları gerçekten yanıltan bir şey var erkeklerde. Bu ne diye dönüp baktığımızda altından şöyle bir şey çıkıyor. Erkek kadına ilişkinin başında fazla verici davranıyor, fazla özverili davranıyor, doğasına aykırı düşecek kadar romantik davranıyor. Erkeğin doğasında böyle bir romantizm yok. Zorlama bir romantizm bu. Ve adam yoruluyor ister istemez. Yani evlilik aşamasına getirinceye kadar o ilişkiyi bitap düşmüş oluyor.
Ayşegül Hanım, ben bu konuğumuzun her gün en az 10 dakika stüdyomuza gelmesini ve kalmasını istiyorum mümkünse. Evet.
Evet, bitap düşen bu erkek evlendikten sonra doğal haline geçiyor. Yine Amerikalıların bir sözünden söz edeceğim. Bir erkeği pijamalarını ve terliklerini giymeden tanıyamazsınız diyorlar.
Peki ben Amerikalıların bir sözünü söyleyeyim. Bir kadını boşanmak üzere mahkemeye gelmeden önce tanıyamazsınız diyor Amerikalı sözü de.
Doğrudur. Doğrudur. Kesinlikle orada gerçek yüzü çıkıyordur açığa insanların. Çok doğru. Şimdi bu kadar evlilik öncesi enerjisini tüketen bir erkeğin evlilik sonrası bunu sürdürmesini beklemek akla aykırı geliyor bana. Yani mümkün değil. Çok gerçek dışı. Ve kadın evlendikten sonra onun gerçek halini tanımaya başlıyor aslında eşinin. Ve diyor ki ben bu adamla evlenmemiştim. Bana romantizmden ayaklarımı yerden kestiren, yani ayaklarımı yerden kesen adamla evlenmiştim. Şimdi ne oluyor gibi bir hayal kırıklığı içine giriyor.
Bir de eşyanın tabiatı gereği kişi öyle olsa bile, kendi yapısı böyle olsa bile hiçbir şey, hiçbir enerjinin sürekliliği aynı şiddette olmaz. Yani enerji belli bir noktadan sonra düşecektir. İster istemez düşecektir. O yüzden enerjiyi şeyli kullanmak lazım galiba biraz daha dediğiniz gibi dengeli.
Kesinlikle öyle. Çok daha dengeli olmalı. Ben erkeklerin bu noktada kandırmaya dönük ya da kötü niyetlerle hareket ettikleri kanaatinde asla değilim. Tamamen iyi niyetlerle, tamamen o anki sevgililerini mutlu etme ve evliliğe dönük bir ilişkiye ikna etme düşüncesinden hareketle var olan tüm enerjilerini kullanıyorlar. Ama kadın tabii buna inanıyor ve burada söz dışı bir vaat var. Yani bir erkeğin romantik davranması bundan sonra da böyle davranacağım diye bir vaadi içerir aslında.
Çok özür dilerim. Şimdi siz böyle güzel güzel anlatırken kameraman arkadaşları da benden nefret ettiler şu anda biliyorum ama.